Türk milletinin uzun yıllardır süren bir hayali, bir arzusu var. Bu hayalin ismi Turan Birliği, Türk devletlerinin birleşmesi. Böyle bir şeyin oluşumun olmasını ister miydin?
Tabii ki isteriz. Zaten bizim hedeflerimizden, en büyük hedeflerimizden bir tanesi bu. Turan. Yani bizim için Turan ulaşılmaz bir hedef. Turan'a ulaşırız. Onun bir üstü var. Kızılelma'ya ulaşırız. Bizim sürekli zaten hedeflerimiz bitmez. Sürekli üst bizim için. Sürekli üst yani.
Peki bu birliğin bize ne faydası olacak?
Birliğimize ne faydası olacak? Şimdi Turan dediğimiz birlik, dediğiniz gibi Türk devletlerinin birliği olduğu için bu Türk devletleri bir araya gelince şu anki azgınlıklar, şu anki sıkıntıların birçoğunu yaşanmayacağını düşünüyorum. Ben kendi şahsi düşüncem.
Bize eksi yanı olur mu?
Eksi bir yanı, yani şöyle, şimdi biz Türk devletlerinin birleşimi diyoruz ya. Türk devletlerinin birleşiminde şimdi insanlar bunu yanlış da anlayabiliyor. Şimdi Türkler var, başkası olmayacak mı gibisinden ırkçılığa birazcık çevrilebiliyor. Ama tabii ki de bizim böyle bir amacımız yok. Bizim Türk milletinden kastımız bu vatan için, bu Türkiye için gönül vermiş her insan bizim için bu birliğe katılabilir. Yalnız bizim için bu sıkıntıların aşılması zaten sorun değil ama çok da önümüze engel olarak görmüyoruz bunu. Engel olamaz yani.
Dini bir ayrım yapılması gerekiyor mu?
Dini bir ayrım yapılması gerekmiyor bence. Şimdi dini bir ayrım yaparsak o zaman şu anki işte Irak olsun, İran olsun zaten bunlar Türk devletinin içine giremezler. Ama ayrım yaptığımız zaman çoğu Türkiye'de de çoğu insanı dışlamak zorunda kalırız. Bunun yerine o insanları da bizim bu birliğimizin içine dahil edip o insanları da gösterip öğretmek benim için daha mantıklı.
Türk kardeşlerine son olarak ne mesaj iletmek istersin diğer devletlerdeki?
Türk kardeşlerime şöyle bir mesaj iletmek isterim. Bu davadan hiçbir şekilde vazgeçilmez. Zaten biz bu davaya gönül vermiş insanlarız ve bizim gibi milyonlarca insan var. Onlara tavsiyem, fikir söyleyeyim, onlara tavsiyem bu birliğin, bu davetin içine girsinler. Hep birlikte büyük bir güç olalım.
Niye isteyelim ki?
Niye istemezsin abi?
İstemeyelim. Bizim için iyi olmaz.
Neden olmaz abi? Anlatır mısın?
İyi olmalı. Ben dedim mi yeter.
Yok, bir sebep yani.
Benim görüşüm o.
Yok, görüşünüze saygım var. Sadece sebep soruyorum.
Sebebini ne desem artık kalsın işte. <laughs> Ya Türkler başka, oradaki Türkler başka.
Türkleri mi sevmiyorsun abi? Onlar da biz, onlar da bir Türk milleti. Mesela Azerbaycan'ın bizden farkı var mı?
Yok. O tamam, o bize.
Yok.
O da aynı.
Özbekistan'ın var mı? O zaman abi.
Demek ki istememiz lazım o zaman sana demek için isteyelim.
Yani demek ki istememiz lazım. Çünkü bunlar da bizim gibi Türk milletleri.
İsteyelim, isteyelim.
Doğru mu abi?
Doğru, doğru. İstememiz lazım.
Sen bence düşünmeden söyledin istemem diye.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Eyvallah, teşekkür ederiz abi.
Dağılmasın diye anlıyor musun? O da.
Yok, yok, tamam.
Çok isterim abi.
Ne faydası olur abi?
Valla vatana millete çok faydası olacağını düşünüyorum ben.
Peki tanıyor musun abi bu Türk devletlerini?
Hayal meyal hatırlıyorum okuldayken.
Özbekistan, Kazakistan, bunları bilmemiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Oradaki kardeşlerine ne söylemek istersin abi?
Hepsini çok seviyoruz. Allah yar ve yardımcılar olsun.
Olmasını isterdik. Yani her bu memlekette yaşayan insan gibi. Ama ondan önce Turan Birliği'nin ekonomikmen özgür olmasını, kendisinin üretebilmesini, iç işlerinde bağımsız olmasını isterdik. Bu şartlarda kurulacak olan Turan Birliği de kabulümüz olurdu. Mesela bununla ilgili sanıyorum bir kupa düzenlenecekti Türk devletlerinin kendi arasında. Aynı Avrupa Ligi gibi, başka bir şey gibi. O bile hoş bir gelişmeydi. Fiziki olarak ne kadar mümkün olmasa da kara parçaları olarak ayrılıyoruz bazı yerlerde. Gönlümüz isterdi.
Sence bize getirisi faydası ne olur?
Getirisi Türkiye'nin bunda aktif bir şekilde rol alması kesinlikle dış politikada en azından Türk devletleri arasında hoş bir gelişme olur ve Orta Doğu ya da işte Uzak Asya bu konulardaki politikalarda toplu birlik bir şey söylendiği için hep bir ağızdan aynı tavır takınılabilir. Hepsini çok seviyoruz. Bütün dünya haklarını seviyoruz. Yeter ki insanları rahat bıraksınlar, çocukları katletmesinler, insanı öldürmesinler. Sanmıyorum bir Türk'ün de bunları yapacağını. En başta onlar yapmayacağı için. Hepsini seviyoruz. Her ne kadar başka milletlerin boyunduruluğu altında yaşamak zorunda kalsalar da bir gün hepsinin özgür olacağını, bağımsız olacağını düşünüyoruz. Umut etsinler, yaşasınlar. Bir umuttur yaşamak diyoruz.
İstemem.
Neden istemezsin?
İstemem çünkü bazen amacının dışına çıkabiliyor bu tür şeyler. Farklı kutuplar oluşmaya başlıyor bu şekilde. O yüzden ben istemem şahsen.
Ne gibi mesela? Nasıl bir farklı kutup oluşabilir?
Ya burada her şey mesela kutuplaştırılıyor. Basit yani zararı olmayan bir kuruluş bile olsa o adam oraya girdiği zaman atıyorum kendisinden olmayanı istemiyor artık. Hep kendini oraya ait görmeye başlıyor. Ülkemizde kutuplaşma çok fazla.
Şimdi mesela Türk devletleri birleştiği zaman Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan bunların hepsi bir Türk milleti zaten. Zaten biz biriz diyoruz hep. Yani bir millet, altı devlet diyoruz şu anda. 7 olacak bu falan. Yani bununla ilgili ne gibi bir kutuplaşma olabilir?
Bununla ilgili şöyle bir kutuplaşma olabilir. Yani uluslararası düzeyde sorunlar yaşarız. Sonuç olarak çok güçlü müttefiklerden bahsetmiyoruz. Her ne kadar hepimiz Türk de olsak bazı şeylerde özellikle ticarette, ekonomide bazı yerlerde ayrılmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Mesela Özbekistan şu an Orta Asya'nın en güçlü askeri ordusuna sahip bir ülke. Azerbaycan petrol, Kazakistan zengin bir ülke. Türkmenistan petrol yataklarıyla dolu bir ülke. Bunların bize hiç faydası olmaz mı sence?
Bunların bize faydası olur ama ondan fazla da zararı olur çünkü rakiplerimiz de. Ha rakip diyorum ama Diğer ülkeler de eğer birlik olursak rakiplerimiz de yani küçümsenecek düzeyde değiller zaten.
Değiller ama şu anda daha küçümsenecek durumdayız birlik olmadan. Doğru değil mi bu sence? Şimdi mesela 7 tane Türk devletinin birleştiğini düşün.
Sadece Türkiye olarak daha güçlü olduğumuzu düşünüyorum. Sadece Türkiye olarak kaldığımızda daha güçlü olduğumuzu düşünüyorum.
İsterim.
Türk birliklerini tanıyor musunuz peki, devletlerini?
Vallahi fazla tanımıyorum. <laughs> Ama istiyorum. Türkiye'yi seviyorum. Devletimi seviyorum. Milletimi seviyorum. Olsun. Niye olmasın?
Özbekistan, Kazakistan, Azerbaycan gibi devletlerle birleşmek bize ne faydası olur?
Olsun. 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 Faydasını bilmiyorum ama ne faydası olursa iyi olur bence. <laughs> Ama faydası olsun, zararı olmasın.
Oradaki...
Çünkü Türkiye'ye hani zararı olacak bir şey yapsa zarar eder yani. <laughs> Bu kadar. <laughs> Türkiye güçlü bir devlet.
Eyvallah, sağ olasın.
En azından Türkler birlik olur. Dünyada lider oluruz. Çok isterim. İnşallah olur.
İnşallah.
Sence bize ne gibi bir faydası olur?
Ya sonuçta Katolikler, Hristiyanlar hep bir, Müslümanlar hep ayrı. Hep bir fitne var. İnşallah bu fitne kalkar, Müslümanlar birleşir, dünyaya adalet gelir.
Peki Türk devletlerini tanıyor musun?
Yani tabii 16, 17 tane yıkılmış, 18 tane <laughs> kurulmuş diye biliyoruz ama
Şu anda bağımsız olanları sorayım ben sana.
o kadar bilmiyorum.
Onları da bir öğrenmek lazım değil mi?
İnşallah.
Ne söylemek istersin Türk kardeşlerine?
Allah bütün Türklerin, ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı olsun inşallah.
Evet tabii muhakkak.
Bize ne faydası olur anlatır mısın abi?
Ya hem güç birliği olur hem ticaret yaparız. Ekonomik açıdan her şeyden faydası olur yani. Hem Türklerin birleşmesi lazım. Bu yabancılar biliyorsunuz Hristiyan alemi gizli bir savaş içinde yani Müslümanlarla. Müslümanların da birlik olması lazım.
Peki şu andaki bağımsız Türk devletlerini biliyor musun abi?
Tabii.
Sayabilir misin?
Özbekistan, Kırgızistan, Azerbaycan, Gürcistan, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kazakistan evet.
Kazakistan. Eyvallah abi, çok teşekkür ederiz, sağ olasın.
Türk devletlerinin birleşmesi. İsterdim tabii ki.
Ne faydası olurdu size göre bize?
Ya her yönden ekonomi canlanırdı. Çünkü sonuçta herkes herkesin dilinden anlıyor sonuçta. Bence faydalı olurdu yani.
Peki biliyor musunuz Türk devletlerini, tanıyor musunuz?
Türk devletleri, Balkan ülkelerinde yaşayan Türk devletleri.
Şu anda bağımsız olan Türk devletleri.
Bağımsız.
Azerbaycan, Özbekistan.
Azerbaycan, Özbekistan, evet, oranın insanları gayet sıcakkanlı. Yani ülkemizde de var yaşayanlar, oradan biliyorum.
Ne söylemek istersiniz oralardaki Türk kardeşlerimize?
Vallahi aklıma gelen tek şey birlik olmak, hele bu şartlar altında.
İsterdim ama imkansız.
Neden imkansız?
Zor gözüküyor. Devamlı oyun. Nasıl anlatayım ki?
Geçmişteki ataların yapmış olduğu şeylerden dolayı imkan vermezler yani. Devamlı oynarlar öyle değil.
Türk Keneşi'nden haberin var mı?
Efendim?
Türk Keneşi.
Yok, haberim yok.
Şöyle söyleyeyim, bir Türk konseyi zaten kuruldu. Bundan 10 yıl önce.
Evet. Evet.
6 devlet şu an bunun içerisinde var. Özbekistan da tam anlamıyla katıldı.
Özbekistan.
Evet, Gürcistan da şu an gözlemci ülke olarak devam ediyor bu birlikteliğe. Ve 6 devlet var şu an bu birliktelikte. Yani bunun adımları atılıyor.
6 devlet.
6 devlet: Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan ve Türkiye. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Evet.
Yani olması imkansız mı hala?
Ya olsa iyi olur. Dediğin gibi güzel söylüyorsun da biraz imkansız geliyor ya.
İnşallah olur diyelim. Peki olursa bize ne faydaları olur?
İnşallah. Bilmiyorum ki. Araştırmadım, hiç bakmadım, bilmiyorum şu an. Ne desem yalan olur.
O zor ya.
Sen ister miydin abi?
Ya isterdim ama zor yani.
Neden zor görüyorsun?
Ya her dünya artık her tarafa yayılmış durumda. Neyini birleştireceğim? Türklerle de birleşme mümkün mü yani?
Değil mi abi?
Değil.
Mümkün abi. Ben şöyle söyleyeyim. Türk Keneşi'nden haberin var mı?
Yani anlamadım.
Türk Keneşi'nden haberin var mı abi?
Yok.
Türk Keneşi zaten kuruldu. Türk Konseyi. Bunun içerisinde 6 tane Türk devleti mevcut şu anda. Gürcistan'da gözlemci devlet olarak katıldı. Özbekistan tam gücüyle tamamen katıldı. Yani bu birlikteliğin olması imkansız gözükmüyor şu an baktığımızda.
Ya birliktelik zaten gönülde birliktelik var zaten. Bu daha başka bir birliktelik nasıl olacak yani?
Ne faydası olur abi bunun bize?
Hiç faydası olmaz. Gönülde bir birliktelik oldu mu yeter. Diğeri yalan bence.
Tabii ki.
Ne faydası olur bize abi?
Faydasını saymakla bitiremezsin. Yani ekonomik, siyasal her türlü. Dün Turan Birliği kurulduğu zaman dünyanın yarısı Türklerin olur.
Peki abi, Türk devletlerini tanıyor muyuz şu anda günümüzde var olan?
Hayır. En büyük eksiğimiz o. Kardeşimizi tanımıyoruz yani.
Bize sayabilir misiniz abi Türk devletlerini?
Yani 11, 12 tane ya da 13 tane sayabiliriz. Nedir? Şimdi isimlerini tam olarak söyleyemem. Azerbaycan, Doğu Türkistan, Yakutistan, Kırgızistan.
Güzel abi. Yani hep zorlamayalım seni ama biliyorsun.
Diğerleri. Evet yani.
Bunları birçok insan bilmiyor. Biz de bunları aşılamaya çalışıyoruz. Hani bilmemiz gerekiyor çünkü. Oradaki Türk kardeşlerimize ne mesaj iletmek istersin abi?
Kardeşlerimiz bizim. Kardeş kardeşe ne mesaj iletir? Güzellik, sağlık, sıhhat. Ama özgürlüklerine yeni kavuştular. Ve dış bizdeki gibi dejenere olmasınlar derim yani. Başka bir şey değil.
İsterdim, güç bakımından güçlü olacağımızı düşünüyorum ama Turan Birliği'nin kurulması mümkün gözükmüyor.
Neden gözükmüyor?
Çünkü politikamıza baktığımızda yani Turan Birliği'ne dair hiçbir adım atıldığını görmüyorum ben.
Türk Keneşi'nden haberin var mı?
Efendim?
Türk Keneşi.
Türk Keneşi. Yok, bilmiyorum ne demek olduğunu.
Adımlar atılıyor. Ben seni bilgilendireyim bu konuda. Şu anda Türk Keneşi diye bir oluşum zaten var. Türk Konseyi bu. Yaklaşık 10 yıldır var. Son olarak Özbekistan katıldı bu birliğe. 6 tane devlet var şu an Türkiye ile birlikte ve Macaristan da gözlemci ülke olarak katıldı. Yani bu birlikteliğin adımları 10 yıldır sürekli olarak atılıyor. Böyle bir oluşumun olması bize ne fayda getirir sence?
Şimdi 6 tane ülke hangi ülkelerde onları söyler misiniz?
Özbekistan, Kazakistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Türkmenistan.
Yani bildiğim kadarıyla Azerbaycan'da doğalgaz var. Zaten aramızda iyi. Kazakistan'da da aynı şekil. Ekonominin iyiye gideceğini düşünüyorum. Onun dışında daha fazla güç kazanırız Türk Birliği olduğu için. Zaten onlar da bizim kardeşlerimiz sonuç olarak. Aynı ırktan geliyoruz. Onun dışında dünyaya yani daha fazla bir gövde gösterisi yapabiliriz. Onun dışında ama yani sonuçta bir birlikte olduğumuz için bir tarafta olmak durumunda kalacağız. Diğer tarafa da cephe almış olacağız. Ya iyi olur ama genel olarak iyi olur yani ya.
Yalnız olmaktan iyidir diyelim.
Başka bir şey gelmiyor. Yani yalnız olmaktan kesinlikle iyidir.
Peki oradaki Türk kardeşlerine ne mesaj iletmek istersin?
Oradaki Türk kardeşlerime ya ben çok karşılaşıyorum. İşte oynadığım oyunlarda ya da takıldığım ortamlarda Kazakistan'dan veyahut Özbekistan'dan insanlarla karşılaştığım zaman hani nerelisin diye sorduğum zaman ben Kazağım ya da ben Özbeyim diye cevap veriyor. Ama aslında biz aynı ırktan geldiğimiz için yani Türk'üm demesini beklerim. Türk kimliklerini kaybetmiş durumdalar. Yani asimile olmuşlar Türklükten, öyle diyeyim. Yani Türklüklerini benimsemelerini isterim. Sonuçta hepimiz aynı ırktan geliyoruz yani.
Ya tabii ki isteriz Türk milleti olarak yani birliğimizin devam etmesini herkes ister, yani Türk olan herkes ister.
Ne faydası olur bu birliğimize?
Ya şöyle faydası olur yani yine en azından Türk birliğimizin bozulmaması için yani ileri gelen zamanlarda daha bir sağlam bir otorite kurabiliriz yani. Dünyadaki Türk birliği olarak bir arada durmayı ve dünyaya karşı bir birlik olarak kendi gücümüzü gerçek anlamda göstermek isteriz. Biz de Azerbaycan olarak yani iki devlet bir millet olarak da bu gücü daha ileri zamanlara atmamız gerekiyor yani. Daha böyle bir güçlü birlik olmamız gerekiyor.
Sen Azerbaycan Türk'ü olduğun için sana ayrıyetten bu soruyu soruyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Türkiye'yi nasıl buluyorsun?
Ya Türkiye'yi zaten ben burada doğma büyümeyim ben burada. Ya Türkiye'yi gayet iyi buluyorum. Ki Azerbaycanlı olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Biraz daha Türklere bağlı yaşamaları gerekiyor ki biraz daha birlik olmamız lazım yani.
İsterdik tabii, niye istemeyelim ya?
Ne faydası olur bize abi?
Ya birlikten güç doğar. Birlik olması Türk Cumhuriyetleri adına, Türkler adına hayırlı olur diye düşünüyorum.
Peki Türk devletlerini tanıyor musun abi?
Birlik.
Şu anda bağımsız olanlarını.
Ya tabii çoğunu tanıyoruz ya. Tanıyoruz tabii.
Mesela sayabilir misin abi?
Ya Türkmenistan, Kazakistan,
Özbekistan, Kırgızistan, Azerbaycan.
Özbekistan, evet, evet.
Yani kısmen biliyorsun ama çoğunu unutuyoruz. Bunları unutmamakta fayda var abi.
Unutuyoruz tabii tabii. Var, var tabii ki.
Oradaki Türk kardeşlerine ne mesaj iletmek istersin?
Onları seviyoruz. Biz unutuyoruz, onlar unutmasın. Birlikte daha güçlü oluruz.